Öfke, bozkırın güneşi gibidir derdi eskiden babam. Tozu ayrı yakar, güneşi ayrı. Ben o öfkeyle ne zaman tanıştım hatırlamıyorum. Anamın öldüğü gün müydü? Yoksa daha önce miydi? Hiç bilmiyorum. Babama elektrik kontağını yaptır dediğimi hatırlıyorum. Defalarca dediğimi. Sonra onun dağ köylerine gidişini. Doktor lazım olunca doktor, dişçi lazım olunca dişçi oluşunu. Ama bir eve baba olamayışını. Ve sonra o yangını. Hatırlıyorum. Anamın o güzel yüzünün alevler arasında solup gittiğini hatırlıyorum. Hatırlıyorum. İçimde çıkan o koca yangını hatırlıyorum. Ben anam ölünce kör oldum. Bir öfke kapladı gözümü. Ömrüm boyunca dinmeyen bir öfke.
Senin yüzünden! Sen öldürdün anamı! Sen öldürdün senin yüzünden! Sen öldürdün anamı senin yüzünden! Sen öldürdün anamı!
Ben Fadime. Dişçi Musa'nın kızı Fadime. Pembe ablanın kızı Fadime. Bu hayat hepimize çok şey öğretti. Benim nasibime de acı, öfke ve pişmanlıklar düştü. Bir şeyi çok iyi anladım ki her acı bir parçamızı alıp götürürmüş toprağa. Her acı bizi yavaş yavaş öldürürmüş.